Gölcük'te dev bir üretim merkezindeyiz. Gölcük Tersanesi Komutanlığı. Burada tam üç bin iki yüz kişi görev yapıyor. Bunlardan iki bin üç yüz altmış üçü işçi. O işçiler yılda on yedi bin beş yüz ton çelik sacı işleme kapasitesine sahip bu tesiste Deniz Kuvvetleri'nin envanterindeki gemilerin yıllık bakım onarımlarını yapıyor. Bu faaliyet her gün sürüyor ama bunun yanı sıra bu tersane denizaltı üretiminde uzmanlaşmış bir tersane. Dünyada sadece altı ülkenin üretebildiği denizaltı bataryaları da burada Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda üretiliyor. Denizaltılar gizlilik özelliği nedeniyle en önemli silahlar arasında sayılıyor.
Halihazırda sahip olduğu on dört adet denizaltı ile NATO bünyesindeki denizaltı konvansiyonel gücü açısından bakıldığında en büyük güç Türk Deniz Kuvvetleri'nde bulunmaktadır.
Ancak zamanla ömrünü dolduran gemiler envanterden çıkacak. O nedenle en geç iki bin otuz yılında yeni tip denizaltıların yüzmesi gerek. Bunun için de yük daha önce on bir denizaltı üreten Gölcük Tersanesi'nin omzunda.
Bir santimden daha küçük imalat toleranslarıyla çalışmak durumundasınız. Son derece özel e, altyapıya ihtiyaç duyulmaktadır. Bugün e, su üstü gemileri için e, buna inşa eden tersanelerimizdeki altyapılar denizaltı inşasıyla kıyaslandığında son derece basit kalmaktadır.
altı yeni denizaltı için altyapı hazırlıkları tamamlanıyor. İskelet inşaatının ilk kaynağı önümüzdeki yıl yapılacak. Yeni denizaltılar havadan bağımsız motorlara sahip olacak.
Denizaltı içerisinden sağlanan oksijenle e, hidrojen gazının e, bir güç ünitesinde birleştirilmesiyle su ve enerji e, ortaya çıkmaktadır. E, bu enerjiden istifade ederek denizaltının tahrik sistemi ve enerji sağlanmaktadır.
Yani denizaltının su altında sessizce ilerlemesini sağlayan iki yüz elli tonluk elektrik bataryaları yüzeye çıkmadan şarj edilebilecek. Böylece şu anda yaklaşık bir hafta olan su altı seyir süresi yeni denizaltılarda üç haftaya çıkacak.
Etrafta temas yok, hedef yok. Periskop aşağı. Periskop aşağı.